onR Gizli Garaj'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün sizlerle 2020 model Ford Transit Custom marka araçla birlikteyim. Araca yaptığım uygulamaları anlatmadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize sonsuz teşekkürler. Şimdi aracımızın içerisine geçelim ve araca yaptığım uygulamayı sizlere tanıtmaya çalışalım. Evet, aracımızın içerisindeyiz. Aracımıza kablosuz CarPlay destekli cihazımızı yerleştirdik. Görmüş olduğunuz üzere şu anda herhangi bir kablo bağlantısı asla söz konusu değildir. Bu cihaz sayesinde CarPlay'i kablosuz şekilde kullanabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere telefon üzerinden gerekli işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere aramalarınızı yapabilirsiniz. Asla kasma, donma, geriden gelme gibi bir şey söz konusu değildir. Haritalarınızı yine görmüş olduğunuz üzere kablosuz şekilde kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde yakınlaşıp sizlere tanıtmaya çalışalım. Adres arayalım hemen. Son aramalara bakalım. Çanakkale diyelim. Örnek vermek gerekirse şu anda bizi bulunduğumuz konumdan, yani onR Gizli Garaj'dan Çanakkale'ye doğru götürüyor arkadaşlar. Evet, farklı uygulamalarımızı hemen sizlere gösterelim. Görmüş olduğunuz üzere WhatsApp'tan gelen mesajlarımızı, Spotify uygulamamızı yine isterseniz buradan kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bu cihazımız sayesinde YouTube, Netflix, telefon ekranını yansıtma, görmüş olduğunuz üzere ekran yansıtma. Şöyle YouTube'a girelim. Biz araç sahibimizle denedik. Hemen YouTube'dan sizlere bir müzik açalım. Telif hakları nedeniyle çok fazla yayınlayamayacağım. Kısa bir tanıtım yapacağım sadece.
Düşünüp dururum evde kendi kendime. Sanki başka işi yok hayatım, benle derdine. Söveceğim artık harbi harbi ferdine. Biraz ve kozu dağıt kendine. Oh shit, bu nasıl?
Son sözü yok ki, biter deme, sonu yok ki.
Görmüş olduğunuz üzere asla kasma, donma, geriden gelme gibi bir şey söz konusu bile değildir. 4 GB RAM, 64 GB dahili hafızaya sahiptir cihazımız. Gayet kaliteli bir şekilde çalışmaktadır. Şöyle başlatalım. İleriye saralım.
Bilenlerden sor, anlatamazlar sana olan aşkımı canım, sana olan hayranlığımı. Düşünemezsin nasıl sevdim, çok beterim. Başıma Bela güzel.
Seste de herhangi bir şekilde geriden gelme söz konusu değildir. Tamamen ekranınızı Android ekrana çevirmektedir. Yine isterseniz Netflix'e girebiliyorsunuz. Onu da hemen sizlere tanıtalım. Biraz uzun bir video olacak ama sizlere cihazımızı tanıtmaya çalışmak istiyorum. Şöyle hemen bir tane film açalım. İnternet bağlantısı olduğu sürece asla ama asla kasma, donma, geriden gelme söz konusu değildir. Şu anda görmüş olduğunuz üzere Netflix üzerinden Babamın Kemanı adlı filmi izliyoruz sizlerle birlikte.
Aslında bir haber getirdik ama işte bu nasıl söylenir bilemiyorum ki. Abimiz rahmetli oldu diyeceksin abi. Allah belanı vermesin kovboy ya, böyle pat diye söylenir mi oğlum?
Asla gördüğünüz üzere geriden gelme, kasma, donma gibi bir şey söz konusu değildir.
Ya ne var, sen nasıl söylenir deyince ben konuşmadan.
Android tablet ekran gibi kullanabiliyorsunuz. Ekran yansıtma özelliğimiz yine aracımızda mevcut. Kısaca gösterelim. Apple üzerinden yansıtma veya Android üzerinden yansıtma, aynı ağa bağlı olduğunuz sürece ekran yansıtmayı da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Kime istersen öğrenemezsin. Sor yaşadığından sor, rüyalarından sor, bilenlerden sor, anlatamazlar. Sana olan aşkımı canım, sana olan hayranlığımı düşünemez.
Onun harici aracımıza yaptığımız bir diğer uygulamamızda USB üzerinden video izleme. Hemen sizlere onu da gösterelim. Araç sahibimiz eğer istemezse bu cihazımızı kullanmak, USB portuna bağlı olan cihazımızı çıkartıp kendi USB'sini taktığında hemen onu da gösterelim. Kaynaklar kısmına geliyorsunuz. USB'nizi seçiyorsunuz. İçerisinde olan müziklerimizi MP4 veya AVI uzantılı müziklerimizi yine izleyebiliyorsunuz. Yine onda da herhangi bir şekilde kasma, donma, geriden gelme söz konusu değildir. Parça değiştirelim.
Ey, neler için düştük yollara biz de baba. Arabada vurdum, attım sonra kenara. Otu sardım yaktım, sarstı beni kerata.
Genel olarak yaptığım işlem bu şekildedir. USB'ye takılan CarPlay cihazımızı satın almak isterseniz herhangi bir kuruluma vesaireye gerek yoktur. Kısaca özet geçmek gerekirse bu cihazın çalışma prensibi aracınızın mevcut sisteminde CarPlay'in olması gerekmektedir. O sistem üzerinden mevcut ekranınızı tablet ekrana çevirmektedir. Bilginiz olsun. Yarın bir gün araç sahibimiz ola ki bu aracını sattı, Passat bir araca geçti diyelim. USB portundan bu cihazı söküp CarPlay'li Passat aracına takıp yine aynı şekilde görmüş olduğunuz üzere USB portuna taktım ve sizle video çekerken otomatikman kablosuz CarPlay'im çalışmaya başladı. Bu şekildedir. Sizler de bu işlemleri yaptırmak isterseniz ve aklınıza takılanları sormak isterseniz dükkanın Balıkesir merkezde iletişim numaram 0532 456 54 30'dur. Bu videonun açıklama kısımlarına YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp iletişim hattı gibi hatlarımı bırakıyorum. O linkler aracılığıyla benimle iletişime geçebilir ve sormak İstediklerinizi bana sorabilirsiniz. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize sonsuz teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.